Trump'ın Çin'e karşı aldığı önlemler yetersiz. Çünkü ben düşünüyorum. Trump'ın Çin'e karşı aldığı önlemler yetersizdi. Çünkü mesele sadece gümrük tarifeleriyle çözülebilecek bir ticaret savaşı değil. Bu, küresel bir üstünlük mücadelesi. Endüstriyel, teknolojik ve askeri anlamda Çin, adım adım, sistematik ve kararlı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin yerini almaya hazırlanıyor. Wall Street Journal'a göre, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, daha iki bin on sekizde bu savaşa hazırdı. Çin, elektrikli araçlar, yapay zeka, biyoteknoloji ve robotikte hızla ilerliyor. Artık bazı alanlarda A B D'yi geride bıraktılar bile. Ekonomik bağımsızlıklarını artırıyorlar. Gıda, enerji, teknoloji, her alanda kendi kendine yeten bir süper güç olma yolundalar. iki bin yirmi dörtte yalnızca Ar-Ge'ye beş yüz milyar dolar harcadılar. Amerika Birleşik Devletleri buna karşı ne yaptı? Birkaç yaptırım, bazı kısıtlamalar. Yeterli mi? Elbette he. Avustralya'daki Darwin Limanı, Çin'in stratejik yayılmasının sadece bir örneği. doksan dokuz yıllığına kiralanan bu liman, Çin'in Asya-Pasifik'teki erişimini ve ticaret gücünü artırıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise hala kendi iç politikalarına takılmış durumda. Çin bugün dünya tersanesi konumunda. Ticari gemilerin yarısından fazlası Çin'de üretiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin katkısı neredeyse sıfır. Çin tersaneleri aynı zamanda savaş gemileri de üretiyor. Savaş çıktığında bu kapasite çok hızlı şekilde askeri üretime kaydırılabilir. Vanes savunma firmasına göre, Çin son yirmi yılda Amerika Birleşik Devletleri'nin iki katı savaş gemisi inşa etti. Çin sadece daha fazla fabrika kurmakla kalmıyor. Aynı zamanda bu fabrikaları beş G özel ağlarla otomasyona geçiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu seviyede hızlı üretim ve adaptasyon gücü yok. Üstelik Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin onlarca kat endüstriyel robota sahip. Ham madde mi lazım? Çin zaten dünyanın kritik minerallerini kontrol ediyor. Füze, uçak, denizaltı, ne lazımsa Çin kendi üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin kısıtlama çabaları işe yaramıyor. Amerika Birleşik Devletleri, iki. Dünya Savaşı'nı üretim gücüyle kazandı. Bugün ise bu güçten eser yok. Bir tersanede beş günde gemi yapan Amerika, şimdi bir gemiyi yıllarca teslim edemiyor. Çin'in yüz binlerce ticari denizcisi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin on bin bile yok.
Askeri bir çatışmada Amerika Birleşik Devletleri'nin üretim gücü çökerken, Çin'in kapasitesi savaş zamanına hazır durumda. Trump'ın Çin'e karşı aldığı önlemler yüzeyde kaldı. Ticaret savaşıyla kazanılamayacak bir üretim ve teknoloji savaşının ortasındayız. Eğer Amerika Birleşik Devletleri bu savaşı ciddiye almazsa, avantajını sadece kaybetmekle kalmaz, küresel sahnede ikinci sıraya düşer. Ben düşünüyorum ve soruyorum. Geleceğin süper gücü kim olacak?